Ses vermedim.
Mermi bitti amına koyayım. Mermi versenize.
Sen duymuyorlar ki zaten dedik o. Sen yoksun ya.
<laughs>
Zeynep koydu on sıfır. Öldük ya kesin. Arda'nın kafasına düştü. <laughs>
Enayi lan bu.
Aynısı bana oldu ya.
Abi Arda'nın kafasına düştü.
Şey,
Hepinize arkadaşlar, ben Maskar.
Güzeldi güzeldi.
Bugün toplu bir şekilde efsane modu oynuyoruz. Yani co-op map'ini oynuyoruz. Bugün yanımda dört kişi değiliz, pardon üç kişiyiz her video.
Ağzını kapat.
Niye? Ya ne pis adamsın ya.
Sen niye cevap veriyorsun?
Ne yaptı bana gördün mü ama Zeynep?
İnsan.
Pis. Bugün efsane...
Seni Süleyman'a diyeceğim.
Ya her videoda şu...
mermi yok bro, mermi yok.
Biz birbirimize bakıp bir şeyler anlatmaya çalışıyoruz ama anlamıyoruz değil mi? Bugün yanımda Hürrem Sultan var. Hürrem Sultan hoş geldin.
Süleyman.
Süleyman...
Süleyman.
Süleyman'ı yok bugün, Süleyman'ı yok. Ya ne mal adamlarsınız ya. Bugün co-op oynayacağız. Yanımda Zeynep, Arda ve ben varım. Videoma hoş geldiniz. Alkış.
Hoş bulduk.
Hocam arkadaş ağlıyor.
Arkadaşlar e, sinek öldü, devam.
<laughs> Nesi ne oğlum? Ayı yattı amını, yerde ayı var o.
Oy. Ne diyorsun?
Bak işte her videoda her videoda bunu yapıyor ya. Sikeceğim ya belasını. Okey, şimdi difficulty bizi dört bozar mı?
Bozmaz bro, dörtten aşağısı olmaz.
Vurayım mı? Şart mı diyor?
Başlatıyorum. Hazır mıyız?
Başla.
Ben bastım.
Dur, ne diyor?
Şey ne? Zorluk ne?
This caption syllables.
Ne diyor lan bu?
Welcome back to the John. Tamam.
Juan'lara katıldık. Belki Juan?
Ee, buraya hoş geldin diyor.
Tamam.
Çok iyi, burayı temizle diyor.
Dur.
Ben o zaman karşılık ver, konuş onlarla.
İşimi yap diyor. Okay kaptan. I my team, my team is very good. Is very aimer, is very uh, shooter.
Yes. Yes.
Sen bir daha
Uh,
Yes.
İngilizce konuşursan senin amına koyarım bak. Duydun beni?
Bro çevireyim mi? Çevireyim mi?
ne diyor Arda'cığım? Aha.
Bro biz e, daha önce bir iş yapmışız. Bu yüzden sizi seçtik bu işten diyor.
Maskar. Maskar şunu okusana, şunu Türkçe'ye çevir.
E, diyor ki illegal bir illegal bir e, uyuşturucu yerine gidecekmişiz. Herhangi bir harekette vurabilirmişiz.
Aa, abi.
Bol şans çocuklar dedi.
Ne anlatıyor lan bu?
Maskar şunu İngilizce olarak okusana be.
E, Atkin Carter'ın drug lab'ini soyuyoruz.
E tabi canım, benim için çeviri ve e, İngilizce okuyan.
<laughs>
Octopus ejaculate.
Şunu İngilizce oku. Kerem senin belanı bir daha konuşursan.
Doktor Octopus bile ağladı amına.
Şırınga alın. Şırınga al, mermi al. E, ben S S C kullanırım.
Arkadaşlar kısacası Atkin Carter'in drug lab'ine gidiyoruz.
Ben doktorum. Ben doktorum, ben doktorum, ben doktorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Doktorum, doktorum.
Nasıl doktorsun?
Şırıngam var, doktorum abi.
Tamam, geç masa başına geç.
Tamam.
Ee, bana oradan bir
Doktorlar masa başında mı olur?
Evet, sıkıntı ne hocam?
ilaç ver.
Ne ilacı istiyorsun?
Şırınga ver.
Kalmadı, çık. Sen.
Ben ee,
Tamam çık. Sen.
bozar mı?
Baba bir şeyim yok, bozar mı?
Sus. Haydi.
Tamam gidiyoruz hadi bakalım. Bizi ne bekliyor?
Allah!
Odunu satayım.
Hocam beni alın.
Sen...
İyi misiniz lan?
<laughs> İyi misiniz arkadaşlar?
Helal. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım.
Mermileri toplayalım arkadaşlar. Tekrar bir hani hazır gitmemişken.
Oğlum bu map çok zor.
Gel gel. Bunu alayım. <laughs> Bunu alayım. Bunu alayım. Bunu alayım.
Helal olsun arkadaşlar. Helal olsun. Helal olsun.
Oğlum amına koyduklarım şunu şunu.
Helal olsun. Helal.
Ölüyorum.
Yardıma geldik.
Ölüyorum.
Helal be. Güzel güzel.
Yardım, helal olsun. İşte böyle.
Ah! Ah!
Aa Zeynep doğmuş.
Hocam.
Aa!
Çıkın çıkın. Tutun amına koduklarım.
Zeynep Zeynep şey yap.
Hocam, hocam ağzıma bomba atıyor.
Doktorsun.
Ağzına bomba atmıyorum be. Adamlara bomba.
Doktor muyum?
Ah be
Aa!
Doktor.
maskarım be. Sen de mi?
Aa!
Sen de gittin herkes gibi.
Herkes gibi hala yerinde olmadı.
Hala yerin. Az siktir son sözleri.
Çocuk önünde savaşıyor, savaşıyor çocuk.
Pişt.
Ya ben kimlerle co-op oynuyorum ya?
İyi misiniz? İyi mi hocam sizi?
<laughs>
Bozar mı? Hadi gidelim.
Ölmüyor hocam.
Ha doğdum lan. Beni bekleyin, beni bekleyin.
Bekliyoruz bekliyoruz.
Lan bekleyin lan, beni de bekleyin lan.
Bekliyoruz kanka, bekliyoruz.
Ne oldu?
Bekliyoruz.
Bekliyoruz, bekliyoruz.
Yardırıp gidiyorsun.
Gel.
Ah!
Ölüyorsun ölüyorsun. Bak onun senin için ben vuracağım gel.
Vurdum.
Helal.
Sokuyorum kendime, soktum.
Neyse. Ah ah. Onu da vur. Hürrem ke Sultan ke.
Oğlum bunlar Zeynep'ten iyi mi var bunların?
Harbiden he, bir şey diyeyim mi?
Senden benden de iyiler. Ne yapayım?
<laughs> Asansör.
Süleyman'ı çağırayım mı?
Ben girmem.
Süleyman'ı çağırayım mı?
Bu asansör çökecek. Ben girmem.
Ben binerim.
Ben, ben imam değilim. Gülerim.
Alana indirecekmiş bizi.
<laughs>
<laughs>
Onunu satayım buranı. Çok iyi.
Aa, ana. Lan ne oluyor?
Aa
You need to find the...
Arkadaşlar
diyor şey diyor, anahtar diyor, getir diyor hocam diyor.
Birinci key kartı bulman lazım diyor.
içeriden biri arıyor biliyor musunuz mu? Ne yapayım?
Birinci key kartı bul maskar sana diyor.
Ölüyorum. Oğlum sen salak mısın arkada durup durup cake up cake up diyorsun ya.
Al ben oynamayayım kanka.
Hocam gel gel.
Lan oynuyor muydun?
Al. Al orada benim kullanırsın al. Lan bırak bırak.
Şırınganı ver.
Beyler benim can benim can full beyler.
Amına kodum ne yaptın, aldın ikisini de.
<laughs>
Ee?
Keycard nerede?
Hocam. Aa diyor kay kart diyor, bul, haydi gidelim.
Buldun mu?
Bulmuş.
Buldunuz mu?
Hürrem Sultan kurtar.
Hadi git.
Aaaa! Bloklama.
Helikopter helikopter. Helal.
Çok iyi team, devam. Ee, SWAT team.
Aslanım. Ananı sikeyim.
Helal. Çık çık kafalarına molotof atacağım çık.
<laughs> Ananı avradım.
Arda'yı kaybettik.
Kanka bir anda önüme çıktılar, çok ani oldu.
Arkamız temiz.
Gidiyorum.
Git git salak, yirmi bir canın var.
Lan dur, yerde şırınga var. Canı olma.
Üstünde de var.
Şırınga var. Biz de alalım.
Yetmedi mi?
Biz de alalım.
Benim yok kanka, atsana bir tane.
Nerede şırınga? Nerede şırınga?
Yerde.
Oo.
He. Ben de alayım. Ben alayım, ben de alayım.
Ay.
Maskar?
Kanka nasıl tek attı bana?
Lan şırıngalarımı da yedim pezevenk.
Geçin lan bu bölümü hadi lan.
Oha be, bir tane de
Oğlum prefire falan çıkıyor bu. Sen.
bir şırınga da ben almayayım değil mi? Tamam.
Kanka.
<laughs>
El bombanı atsana bana.
Eyvallah. <laughs> Ya. Hadi arkadaşlar, hadi arkadaşlar. İnanıyorum. Helal olsun.
Of Zeynep bu eğim ne? Kafayı yedi kız. Aha.
Aa!
Doğduk.
Silah.
Yok.
Yerden al artık.
Aa! Ölüyorum.
Geldik geldik geldik.
Hocam hediye araya aldım. <laughs> Gel gel tamam Tiko.
Yetiştik.
Şırıngam canım yok benim.
Ay,
Senin canın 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 mı yok ya?
Benim ama şırıngam. Bana bir tane şırınga. Bana <laughs> bana canım yok benim ama.
Atsana. Oha bu nasıl vurmak? Tamam indirdim.
Ay ölüyorum.
Benim bombalarımı kim çaldı yolda yürürken?
Do you are iki yüz feet underground diyor.
Ben.
Diyor sen e, e, ayaktan hoşlanır mısın diyor.
Ne diyor?
Ben dedim evet.
Ayak mı?
O da sana bro dedi kanka otuz altı
otuz altı buçuk mu?
Dur dur flash atıyorum flash atıyorum flash atıyorum.
deyince.
Ya ne flash'ı, of şu spreylere bak ya. Şu, şu vuruşları kes.
Süper.
Çok iyisiniz, çok iyisiniz.
Helal.
Devam et, devam et.
Güzel, süper, güzel.
Ha
Lan ne oldu?
Ananı.
Ananı sikim. He.
Ölüyoruz. Ölüyoruz. Ölüyoruz.
hallettim, hallettim, hallettim.
Ölüyoruz ölüyoruz ölüyoruz.
Öldü.
Hürrem Sultan.
Benle gelin bu sefer.
Sürün lan.
Oğlum benim videonu da habire.
Ben. Aa!
Çok iyi team.
Ne oluyor oğlum şu an ya?
Helal.
Aa doğdum lan.
Kaç Arda kaç.
Helal.
Flash attım.
Körüm körüm. Hocam.
Arkadaşlar bu arada yeni yeni eğimim nasıl?
Sağda.
Nasıl olmuş masmavi? İsteyene atarım. Yorumlara ben istiyorum yazın.
Mavi mavi
Ben istiyorum.
Teddy şey diyor, bok gibi olmuştu.
masmavi.
Ben diyorum Teddy'nin götünü sikeyim diyorum sonra.
Bok gibi. Lan ne diyorsun, ne diyorsun?
Aa, düşüyorum.
Oğlum bu aptal atladı bir yere. Aa yok gitmem tövbe.
Arkadaşlar düşmeyin.
Lan buradan gidiliyormuş.
Ha bura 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 bura.
He.
Allah.
Kuyunun sonu bok yoluna çıktı arkadaşlar.
Aşağıda adamlar görmem normal mi?
Ee, aşağıda ceset.
Lan aşağı düşerek öldüm.
<laughs> Sen nasıl aşağı düşerek öldün lan?
Adamın kafaya düştüm gördün mü? Adamın da boynunu kırdım.
Öldük ya kesin. Arda'nın kafasına düştü. <laughs>
Enayi lan bu.
Aynısı bana oldu ya.
Temizlendim.
Adam Arda'nın kafasına düştü.
Tüh temizlendi de.
Abi inşallah bana oldu ya.
Heh, tüh.
Ya.
Maskarım sen birazcık otur izle bakalım abileri.
Gene izliyor amına koyayım.
Allah!
Lan niye atladın? Atla Teddy, Teddy atla bu sefer. Atla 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 atla.
Atladım.
Net go lan team, kafanıza düşerse öldürürüm. Çok.
Öldüm.
Tamam güzel.
Ya nasıl ölmeyi başardın ya? İki kalmışız.
Biz nasıl öldük ya? Aa geldik geldik doğduk.
Aha doğdum.
Evet çok var, çok adam var,
Nerede doğdunuz?
Yukarıda
Ah!
çok adam var, çok adam var.
yukarıda
Ah!
Durun durun geliyoruz, yukarıdayız geliyoruz.
İşte geliyor.
Tamam onlar da gelemez biz de gidemeyiz.
Özel harekat.
Adam geldi.
Adam rushlıyor kanka.
Geliyor.
Tamam tamam sıkı.
Özel harekat.
Kanka zıplayarak giriyorlar smoke'tan, manyak bunlar.
Tamam tamam.
Siyah burunlu çocuklar bizim çocuklar.
Al bunu bununla oyna bu daha iyi. O tek atıyor.
Siyah burunlu çocuklar bizim çocuklar.
Attım flash'ı gir.
Bize atıyor flash'ı ya, bu nasıl bir takım?
Gözüm kapandı.
on kişi. Bir.
Helal. Ah.
Koca bir yapaydın.
Ölüyorum, ölüyorum.
Güzel. Bu kim?
Soktum kendime.
Neyi soktun kendine? Seni dayanamıyorsun ha. Bir şeyleri görünce sokasın geliyor kendine.
Harbi ya.
Benim gözüm kapandı.
Aa, şey.
O ne yapıyor oğlum, havada uçuyor.
<laughs> Çok sorgulama gel.
Çok iyi. Nereden?
Nereden?
Buradan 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 buradan.
Ne diyor?
Nereden?
Part
Nereden? İşte geldik. Yine ben ben.
Drug operation has been shut down until local.
Ne diyorsun bro?
Açın kapıyı.
<laughs>
Ha asansöre binin diyor, o seni götürecek diyor.
Siktik.
Bu kadar
Kolaydı.
Bu mu?
mıymış lan?
Bu mu?
Tüm arkadaşlarıma bu yolda bana eşlik ettiği
Olay bu muydu?
Ya sen sus.
için herkese teşekkür.
Sen sus sikerim ben seni. Bir bok yapmadın lan.
Pislik.
Bu ne lan?
Lan ne bir bok yapmadım.
sekiz kill ne lan? sekiz kill ne?
sekiz tane adam vurmuşum ya.
Sekiz ne ya?
Lan sekiz kill ne lan? Kelebek mi üfledin lan?
sekiz kill ne lan harbi?
Tamam ben bir daha size...
Lan videoda sırf sana baktım. Habire böyle arkada izliyor.
Tamam ben size bir daha kritik kritik şeyleri bırakırım.
Sadece laf yapıyor. Lan sus ayı dedi. Bir videomuzun daha sonuna geldik.
Tamam ölürsün.
Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben ayıp.
<laughs>
Ayıp. Bal getir yiyeyim bal bal.
Sıkıntı olmazsa bir tane like tuşuna basarsanız ne sizden o kadar internet gidiyor ne bana giren çıkan oluyor. Görünsün, olay olsun. Ben de hiç anlamadım şimdiye kadar like ne yapıyor falan bilmiyorum ama önerilerine çıkıyor falan diyorlar. Basmazsanız da olur, basarsanız da olur. Deneyelim en azından, bir deneyelim. Bir T L mi kazanıyorsun? Bas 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 bas, herkes bassın. Bak kim varsa, bak kim varsa hangi video, vallahi hakkımı helal etmem. Hakkımı helal etmem. Bas o videoya, bir T L'miz neyse o her like'a gelsin o.